Finansal açıdan ele almaya kalkarsak, küresel ekonomiye ilk etkileri, bu krizin ne olduğu ya da salgının ne olduğu, nereler etkilendi ve bize örneğin şunu da söylemek istiyorum. Yaklaşık 45 günlük borsa kaybı Çin'de 500 milyar dolar civarında.
500 milyar dolarlar civarı.
Bu şu demek, Türkiye'nin bir yıl yemese içmese üreteceği gayri safi yurt içi hasıla kadar, yani 80 milyonluk Türkiye'nin üretimi bir 45 günde buharlaştı gibi bir şey.
Evet hocam.
Doğru mudur?
Evet hocam. Hocam bu ekonomik, yani daha doğrusu virüsün duyulmasından itibaren Çin önce bunu, Barçın Hocam onu ifade eder belki. Duyurma konusunda hani biraz duyurup duyurmama konusu dünyaya bir şey tereddüt yaşadılar herhalde ama sonrasında tabii ki etik davranarak duyurdular. Bundan sonrasında tabii Çin ile Amerika'nın bir ve hatta diğer Amerika'nın diğer ülkelerle de olan bir ticaret savaşları söz konusu. Bu arada Çin belki bu anlamda hani bunu yapmakla aslında kendisini ekonomik olarak da aslında biraz zora sokar gibi oldu. Çünkü oraya doğru olan işte yolcu sayılarında eğer 5 numarayı verebilirsek, yolcu miktarlarında grafiği ekrana verebilirsek, turizm ve mevcut yolcu sayılarında ciddi oranlarda azalmalar oldu seyahatlerle ilgili. Hatta burada Türkiye'ye kayma bile söz konusu aslında bu anlamda bu yolcu oranlarının. Diğer anlamda da bakacak olursak, dünya, 23 Ocak'ta 430 olan Şangay borsasının 3 Şubat'ta 391 ile açıldığını göreceğiz.
Çok ciddi bir düşüş var.
Yani evet %9'luk, yani 9 gün sonrasında %9'luk bir düşüşle açılıyor. Bu da işte sizin söylediğiniz yani yaklaşık olarak o miktara tekabül ediyor. Büyüklük anlamında. Bu o ekonomiyi tabii sadece onlar değil diğer küresel ekonomi de etkiliyor. Çünkü Çin şu anda dünyanın ikinci büyük ekonomisi konumunda. Bundan dolayı da talebi de etkiliyor. Taleple birlikte arzı da etkiliyor. Çünkü Çin'den de üretim yapılan, aynı zamanda dünyanın birçok Avrupa'nın, Amerika'nın orada üretim yapan Apple'ı dahil, işte Nike ve benzeri birçok Toyota'sı dahil birçok firma da bulunmakta.
Evet.
Bundan dolayı Çin hem arz yönünde hem talep yönünde küresel ekonominin yani üçte birine yakın bir oranda neredeyse şu anda etkileyen bir pozisyonda. Bu da şu an küresel ticareti de tehdit ediyor. Yani hem arz konusunda hem talep konusunda. Tabii buradan Türkiye kısmen olumlu faydalanıyor diyebiliriz belki. Çünkü Çin'deki bu talep yönlü sıkıntı olmasına bir yana arzdan dolayı Avrupa Birliği ülkeleri Çin'deki bu arzı Yerine artık Çin yerine Türkiye'yi tercih etmeye yöneleceklerdir. Bu da
Evet, bu noktada galiba Türkiye Çin'in ürettiklerinin ikamesini, yani onun yerine kullanılabilecek değil mi, ürünleri üretiyor.
evet, evet. Yakın ikamesi, evet. Evet, aynen öyle.
Bu noktada Financial Times'ın sanırım bir değerlendirmesi var.
Evet, evet.
Türk ekonomisinin bundan olumlu etkileyeceğini söylüyor.
Evet, hatta evet. %0,05 oranında bundan pozitif etkilenecek tek ülke olduğunu hatta söylüyor. Diğer ülkelerin bundan negatif etkileneceğini söylerken. Hatta işte 4 numaralı grafikte de bu negatif etkilenecek ülkelerin, yani bu koronavirüsün ülke ekonomilerini hangi oranlarda azaltacağı da verilmiş. Orada bakacak olursak birçok ülke, hatta işte ilk başta Çin, sonrasında Güney Kore olmak üzere birçok ülkenin bundan olumsuz etkileneceği görülmekte. Financial Times analizlerine göre ise IMF ve IMF'ye göre, raporlarına göre, evet.
Standard Poor's'ta galiba değil mi?
O raporlara göre ise bunun 0,05 oranında pozitif etkileneceğini, yani Türkiye ekonomisini pozitif katkı yapacağını öngörmüşler.
Evet.